Geçen aylar içerisinde özel pilot lisansım için yaklaşık olarak elli saatimi harcadım. Final testime girmeye neredeyse hazırdım. Fakat önce öğretmenimle son bir derse daha girmek istiyordum. Şanslıyım ki neredeyse rüzgarsız güzel bir gün beni bekliyordu. Öğretmenim Lawrence, yanımdayken artık işin büyük çoğunluğunu bana bırakabilecek kadar konforlu hissediyordu. ellili yaşların sonlarında olan rahat ama katı bir adamdı ve hayatının büyük bir kısmını uçarak geçirmişti. Havaalanı şehre bir saatlik mesafeyle ufak bir yerdi. Eli avuca sığacak uçak sayısı az, konuşacak yetkili sayısı bir elin parmaklarını geçmezdi. Her şeye rağmen kendine ait bir cazibesi vardı. Ve söylemeliyim ki havaalanını saran doğa unsurları kesinlikle nefes kesiciydi. Batıda havadan muhteşem görünen yüksek dağlar vardı. Renklerin canlı hissettiren ormanlardan, devasa yeşil bölgelerden bir kontrast yaratması, insanın yaşama olan umudunu, havanın bu kadar güzel olmasıyla ancak bir pilotun şevkini arttırıyordu. Bu iyi işaretti. Motorları çalıştırdım ve çok geçmeden havada nazik bir uçuş gerçekleştiriyorduk. Kalkışta oldukça iyiydim ve inişlerim biraz sert olsa da her zaman tek parça halinde geri dönmeyi başarmıştık. Havada asılı kalırken Lawrence'a baktım. Gergin görünüyordu ve batı ufkuna doğru bakmaya devam etti. Bir şeyler yanlış John. Bu güzelliği piste geri indirelim, diye komut verdi. Pekala, ne oluyor? Sıra dağları işaret etti. Aniden bir fırtına yaklaşıyordu. Dağın arkasından kalın gri bir sis bulutu ortaya çıktı ve bize inanması güç, imkansız bir hızla yaklaşmaya başladı. Siktir, ne oluyor? Diye sordum. Sadece geri dön. Durum oldukça kötü görünüyor. Talimatları yerine getirdim. Ancak uçağımız bile yaklaşan fırtınadan kaçamadı. Daha inişe bile geçemeden önce sis iniş pistini ele geçirmişti. Merak etme, ben devralacağım, dedi Lawrence. Personelle iletişime geçmeye çalıştı. Daha fazla uçuş olmaması gerekiyordu. Ancak yerde hiçbir şeyle çarpışmadığımızdan emin olmalıydık. Ne yazık ki radyoyu açarken sahip olduğumuz tek şey anlaşılmaz bir statik karmaşaydı. Tanrı aşkına ne bok dönüyor? Diye sordu. Korkudan çok birileri onunla dalga geçiyormuşçasına. Yoğun bulutlara rağmen orada pek rüzgar yoktu. Lawrence fırtınanın bizi sallamasına izin vermemeye dikkat ederek uçağı nazikçe piste indirdi. İndiğimizde sis o kadar yoğunlaşmıştı ki üç metre önümüzü dahi göremiyorduk. Uçağı indirdi ve diğer personelleri aramaya başladı.
"Herkes nereye kayboldu?" diye sordu Lawrence. "Belki de fırtınadan kaçmak için sığınak arıyorlardır," diyerek fikrimi sundum. Ana ofislere erişim de içeren ana hangara doğru koştuk. Yaklaştıkça binadaki numaranın eksik olduğunu fark ettim. Onun yerine birisi rastgele satırlara benzeyen garip bir sembol yazmıştı. "Liseli çocuklar hangar tabelası üzerine sanat mı yaptı yoksa ben felç mi geçiriyorum?" dedi Lawrence, ürkütücü atmosferi aydınlatmaya çalışan espritüel tonuyla. Gülmemiştim. Bir şeyler korkunç bir şekilde yanlış gidiyordu. Hangarın içinde uçaklar yoktu. Sadece paslanmış hurda yığınları vardı. Demek istediğim bina yıllar önce terk edilmiş gibi görünüyordu. İç yapı paramparça olmuştu. Yine de ekibimizden hiçbir iz yoktu. Ofislere geldik. Elektrikler çoktan bölgeyi terk ettiği için her oda ıssız ve ürkünç görünüyordu. Geride kalan tek şey birkaç kırık sandalye ve hala duvara asılı olan eski bir posterdi. Lawrence afişlerden birini duvardan sökerken, "Bu hiç mantıklı değil," dedi. Resim solmuştu ama kırklı yılların sonlarından kalma bir uçağa benziyordu. Metin anlayamadığımız bir dildeydi. Sadece hangar numarasına benzeyen bazı sembolleri seçebiliyorduk. Oldukça garipti. Gazetelerden birini aldım. Bu da bir dizi garip sembol içeriyordu. Açıkça farklı bir dildi ama ikimiz de daha önce görmemiştik. Çoğunlukla bir kağıda basılmış bozuk verilere benziyordu. Tüm bu tuhaf durumu araştırma fırsatım olmadan önce koridorun sonundan bir çarpma sesi duyduk. Ön duvar bir şey tarafından yıkılmıştı. Başka birini bulmayı umut ederek acele ettik. Bunun yerine uzay kadar siyah bir şey ofise girdi. Derisi sanki insansı bir şekle sokulmaya uğraşılmış bir sıvıymış gibi etrafta dönüyordu. Bize doğru hırladı ve inanılmayacak kadar uzun adımlarla bize yaklaşmaya başladı. Korkudan delirmek üzereydik. Adrenalinin bize ne tür bir hız kazandırdığını bilmiyordum ama hangara o kadar hızlı koştuk ki göz açıp kapayıncaya kadar oradaydık. Bir düzine daha siyah şey soluk sisle keskin bir tezat oluşturacak şekilde pistte dolaşıyordu. "Ne yapacağız?" diye sordum. İniş pistinde onlardan çok fazla vardı. Tek olası kaçış, uçağa geri dönüp başka bir havaalanına ulaşmak olabilirdi. "Kahrolasıca uçağa bin!" diye bağırdı Lawrence. Korkunç karanlık yaratıkları hızla geçmeye başladık. Bizden biraz daha yavaşlardı. Ama uçağı gökyüzüne çıkarmak için biraz daha zamana ihtiyacım vardı. Motoru çalıştırdık ve yavaşça hızlanmaya başladık. Yaratıklardan biri Lawrence'ın yanındaki kanada tutunmuştu. Onu itmeye çalıştı ancak sadece basit bir dokunuş cildini yakıyor gibiydi. Acı dolu bir çığlık attı ve çantasını ona fırlattı. Tüm deneyimleri başarısız olduğunda son bir umutla uçağın kapısını açtı ve yaratığı bizden ayırmayı başardı.
Rahat bir nefes alırken o şeylerden biri açık kapıdan içeriye atladı ve Lawrence'ı yakaladı. Siyah derisi Lawrence'ın kemiklerini eritiyordu. Kaçmak için hiçbir şey yapamayacağını bilerek emniyet kemerini çözdü ve yaratığın onu çekmesine izin verdi. Özgürdüm ama Lawrence'ın hayatı pahasına. "Buradan hemen git!" Onun duyduğum son çığlığıydı. O zamana kadar kalkışa yetecek kadar hız kazanmıştım. Onu geride bırakmaktan başka seçeneğim yoktu. Titreyen ellerle siste yükseldim ve yüzümü kaplamak üzere göreceğim bir güneş ışığı için dua etmeye başladım. Ben daha farkına bile varmadan gökyüzü açılmış ve sis birdenbire ortadan kaybolmuştu. Altımda sıcak güneşin dokunduğu, tanıdığım ve sevdiğim güzel manzaradan başka hiçbir şey yoktu. Havaalanına döndüğümde personelin hiçbir şey olmamış gibi günlerini geçirdiğini görebiliyordum. Aniden radarda göründüğümde kafaları karışmıştı ve sonunda uçağı indirmeyi başardığımda koşarak yanıma geldiler. İlk başta öfkelendiler. Çünkü uçaktan daha lisansı bile olmayan bir öğrenci tek başına inmişti. Ama Lawrence'ın arkamda bıraktığı yanmış deri ve kan lekelerini fark ettiklerinde dehşete düştüler. Polis çağrıldı. Fakat ortada ne mantıklı bir açıklama ne de bir ceset vardı. Gitmeme izin verdiler. Uzun bir araştırma ve sorgulamadan sonra dava bir daha açılmamak üzere rafa kaldırıldı. Olanlar hakkında temize çıkmaya çalıştım ama bana kim inanırdı? Fırtına bizi geleceğe ya da farklı bir boyuta mı götürmüştü? Hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim, keşke Lawrence'ı kurtarabilseydim. Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Farkındayım, kısa bir hikaye, o yüzden premiere koymayacağım bunu. Muhtemelen koymayacağım, belki de koyarım. Bu hikayenin çevirisi için Sentez'e teşekkür ediyorum. Siz de hikayelerin çevirilerinde bana yardımcı olmak için Discord üzerinden Kutay Dolupınar ile iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, bu hikayeleri oluşturmak için gerçekten iyi mesai harcıyorum. Bana destek olmak ve hikayeleri bir gün önceden dinlemek için katıl tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere ve her zamanki gibi tatlı uykular.